Tesla Model Standart'ın fiyatı belli oldu. 2.349.300 TL'ye satışa sunulacak modelde sadece 3 renk var. Stealth Grey, siyah ve beyaz olarak 18 inç jantlarla gelecek. İç mekanda sadece siyah kumaş koltukları olacak. Standart otopilot bu donanım seviyesinde standart olarak gelecek. Geliştirilmiş otopilot ve full self driving kabiliyetli otopilot ise yine aynı şekilde opsiyon olarak pakete dahil olacak. Şu an premium olarak geçen paketle karşılaştırdığımızda ilk başta göze çarpan farklılık 18 inç jantlarla gelmesi. Artık arkadaki ekran bulunmuyor. İç mekanda kapalı cam tavan bulunuyor. Cam tavanımız yok ve ambiyans aydınlatmaları yok. Öndeki orta konsol artık açık ve manuel direksiyon ayarı var. İç mekanda artık kumaş kullanılıyor. Süet kullanılmıyor. Hava filtrelemede HEPA filtre ve biyolojik silah savunma modu yok. Arkadaki havalandırmalar artık manuel ayarlanıyor. Orta ekrandan ayarlanmıyor. İlk sıra koltukları ısıtmalı yine aynı şekilde fakat soğutma yok. Arkada ise artık ısıtma yok ve arkadaki koltuklar manuel olarak katlanıyor. Artık LED ışık şeridi bulunmuyor. Otomatik uzun far yine var fakat adaptif uzun far yok. Aynalarımız yine elektrikli katlanıyor fakat otomatik kararmıyor. Pasif amortisör var, yani önceki makyaj modeliyle aynı. Diğer geri kalanlar yine aynı şekilde bu modelde de var. 2 tane kablosuz şarj cihazı, 8 tane dış kamera yine aynı şekilde var. Otomatik olarak bagajınız açılabiliyor. Radyo geliyor. Yurt dışındaki modellerde, Avrupa'da olmayan modellerde radyo yok. Gerek kalan zaten hepsi aynı şekilde geliyor. Yeni Sealion 7'nin gelmesiyle birlikte Tesla bakalım satışlarda nasıl bir başarı elde edecek.